Bişri Hafi Hazretlerini biliyorsunuz. Hafi değil, Hafi. Hafi yalın ayak gezen kimse demek. Neden yalın ayak geziyorsun deyince biraz kolaylaştırmak istiyorum mevzuyu. Neden yalın ayak? Çünkü diyor ben bir kimsenin evine vardığımda onun, onun evlerine döşenmiş, mefruşat döşenmiş bir şekilde ayakkabılarımı çıkarıp da giriyorum. Ama yeryüzü ve cealnel arda firâşa, Cenab-ı Hakk'ın döşengisidir. Asıl onun gördüğü bir hal vardır. Bütün kainatta Allah'ımızın Halik nurunu görmek suretiyle yalın ayak geziyor. Eğer gözde bu pınar fışkıracak olursa bakmış olduğu eşyada Allah'ın nurunu seyretmeye başlar. Allah'ın dostlarından birisi kedinin ayağını oynattığını görünce ağlar. Derler ki bunda ağlayacak hiçbir şey yok. Kedi ayağını oynatıyor. Hayır, ben bu kedinin ayağını oynattığına değil, o ayağını oynatırken Rabbimizin fiilini, ef'al sıfatını görüyorum da onun için ağlıyorum der. Dağa bakıp ağlıyor, taşa bakıp ağlıyor, mahlukata bakıp ağlıyor. Eğer bu nur gözden akacak olursa. Öyle bir nur ki gözden bu pınarı akıttığımız zaman sinek başı kadar gözümüzden çıkan yaş affı ilahiyeye mazhar olmamıza sebep, cehennemin ateşinin sönmesine bile sebep olmaktadır. Eğer biz bu pınarı kulağımızdan akıtacak olursak, dikkat ederseniz İsra suresinden alarak buraları anlatmaya çalışıyorum. Estağfurullah. Fela ve la takfu ma leyse leke bihi ilm. İnnes sem'a vel basara vel fuade kullu ulaike kâne anhu mes'ûlâ. Ayet-i cellelerden geçiş yapıyorum biiznillahü. Şimdi kafa deyince onun için beynimizin, beynimizin emri ilahiye muvafık olmasını ifade etmeye çalışıyorum. Sonra gözümüz, kulağımızda bu pınar akacak olursa Muhiddin Arabi Hazretlerinin sözleri hatırıma geliyor. Öyle olur ki, öyle olur ki onlar, onlar artık mahlukatın zikrini duymaya başlarlar. Kendisinin çok güzel bir sözü var. Buyuruyor ki siz öyle bir hale geleceksiniz ki, öyle bir durum sizde güzellik zuhur edecek ki siz mahlukatla konuşacaksınız.
Ama durup dinlenmeyin, geçin buyuruyor. Eşya ile konuşacaksınız, ağaçlarla, ağaçlar konuşacak. Ben işte şu derde şifayım, şu derde ben, ben Allah'ın izniyle kurtulmasına vasıtayım, vesileyim diyecek. Ama durmayın, geçin. Size hayvanat konuşacak, geçin. Allah'ımızı bulmaya çalışın, onu görün, onu duyun, onu bilin der Muhittin Arabi Hazretleri. Eğer kulağımızda bu nur zuhur edecek, Musa Aleyhisselam'ın asasını alıp da o taşa vurup suların fışkırdığı gibi bizim kulağımızdan da bu hikmet suları akmaya başlayınca neyi duyacağız? Eşyanın zikrini duymaya başlayacağız. Bir gün Mevlana'mızın hocası Seyyid Burhanettin Hazretleri namaz kıldırır. Secdede ve kıyamda çokça durur. Bazen kendinden geçtiği anlar olur. Secdede çokça kalıyor. Cemaate diyor ki, gelin siz kendinize göre bir imam bulun. Ben kendimden geçiyorum, bazen dalıyorum. Secdelerde belki yirmi otuz defa Sübhane Rabbiyel A'la diyecek kadar duruyorum. Siz kendinize göre bir imam bulun. Benim bazen manevi sarhoşluğum oluyor deyince hayır diyorlar, biz sizi tanıyoruz. Ne olursa olsun arkanızda kılacağız. Namazı kılıyor, öyle bir Cenab-ı Hak onun kulağından ırmaklar akıtıyor ki bir defasında Allah deyip Celle Celaluhu düşüyor. Kendisinden geçmiş vaziyette. Kendine gelince diyorlar, üstazım nedir bu hal, ne oldu size? Kur'an'ı indirenin sadasını duydum. Eğer bu pınar elde kaynayacak olursa, çünkü pınarların olduğu yer yeşeriyor, oradaki ağaçlar meyve veriyor. El meyve vermeye başlayacaktır. Ne olacak? Alan el değil, veren el olma hususiyetini elde edecektir. Fakiri düşünecek, yoksulu düşünecek. Eğer, eğer Allah-u Zülcelal bu ele nur ihsan edecek olursa, nur ihsan edecek olursa, öyle ki muhaddisin Kütüb-i Sitte altı tane hadis kitabını yazacak güç ve kuvveti Cenab-ı Hak ihsan edecektir. Eğer Halik-i Lem Yezel bu elden nur akıtacak olursa, ırmak akıtacak olursa ne olur? Artık sayamayacağım, sayamayacağım Müfessirini ızamın mübarek elleriyle yazmış olduğu tefsirler ortaya çıkacaktır. Nur ihsan ederse hadisi şerifler bitirmem mümkün değildir. İbn-i Mace'den tutun, Riyazu Salihin'den tutun, Nevevi Hazretlerinin ve şerhlerini düşünün. Daha neler neler yazılacaktır. Öyle olacaktır ki bu nur ihsan edildiği zaman Cenab-ı Hak eline fakiri, yoksulu gözetecek, her türlü hayra koşacaktır hiç şüphesiz. Eğer bu pınar ayakta kaynayacak olursa, ayağımızda kaynayacak olursa hayırlı meclisleri seçecek, oralarda bulunacaktır hiç şüphesiz. Burada birkaç maddeyi izah edeceğim. Ve birkaç dakika daha devam edeyim inşallah. Başka zaman Cenab-ı Hak lütfederse görüşürüz. Tevhidin üzerinde durmak istiyorum. Çokça okursunuz. Size hatırlama, hatırlatma babında olacak bu. Çok önemli onun için. Tevhidin iki şekli var. Birisi tevhid-i kusudi, bir diğeri de tevhid-i şuhudidir. Bakın tariflerine. Allah'ın izniyle bu pınarı kaynatmaya çok gayret edeceğiz. Bir ara yer olarak demek istemiyorum. Bunu anlatıyorlar. Su fışkırıyor. Biz diyorlar bu suyu engelleyemeyiz. Böyle öyle bir fışkırıyor ki bir deniz gibi su fışkırıyor. Söylüyorlar bir kamyon, bir kamyon almışlar, oraya çimento dökmüşler. Bir kamyon çimento dökmüşler. Su çıkmasın diye çıkmamış, kaybolmuş tabi. Biz nefis çimentoları dökmeyeceğiz. Şeytanın aldatma çimentolarını dökmeyeceğiz. Dünyanın, dünyanın geçici süslerine muhabbet etmek suretiyle o çimentolarını dökmeyeceğiz. İnsan şeytanların aldatma çimentolarını dökmeyeceğiz, devamlı açacağız bunu. Devamlı açacağız. Çünkü Cenab-ı Hak öyle ufuklar, öyle nimetler ihsan buyuruyor ki, bir bilebilsek Cenab-ı Hak akleder misiniz, akleder misiniz diye buyuruyor. Akletmez misiniz diye buyuruyor. İbret almaz mısınız diye buyuruyor. Biz büyüklerimizin görüşmelerinde bulunduğumuzda biraz ileri giderler anlatmaya. Bakarlar ki bizde ancak o kadar bizim anlayışımız. ذَٰلِكَ مَبْلَغَهُمْ مِنَ الْعِلْمِ. Onların anladıkları o kadar. Ne yapsın? Ne yapacaklar şimdi? Bakar <laughs> pek bir şey yok. Teselli ederlerdi bizi.
Ve gâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yuhşerul mer'u ma'a men habbe. Çünkü öyle bir su akacak ki dini emirleri yapmanın pınarı kaynayacak. Öyle bir pınar kaynatacağız ki biz bu vazifeleri yaparken Cenab-ı Hakk'ın emirlerini ne kaynayacak? İstikamet üzere hareket pınarı kaynayacak. Nedir o? Esame ulaike ma'allezine en'amallahu aleyhim minen nebiyyine ve sıddîgîne ve şuhedâi ve salihin ve hasune ulaike rafîka. Nebilerle, şehitlerle, sıddıklarla, salihlerle beraber olmanın pınarı kaynayacaktır. Ne büyük bir nimet bu.